Kıymetli Aliağalılar, salgın sebebiyle dilediğimizce yaşayamadığımız bayramları geride bırakıyor. Uzun zaman sonra ilk kez yasaksız ve birlikte geçireceğimiz bir bayrama kavuşuyoruz. Ancak bayramların nicesini birlikte ve sağlıkla kutlayabilmek için aşılarımızı yaptırmalı, maske, mesafe, temizlik kuralına uymayı sürdürmeliyiz. Bununla birlikte seyahate çıkan hemşehrilerimizin şehrimize sağ salim dönmeleri en büyük dileğimiz. Bunun için trafik kurallarına uymanızı, yorgunken araç kullanmamanızı sizden önemli rica ediyorum. Hepimize sağlıklı, mutlu ve keyifli bir bayram diliyorum. Bayramımız mübarek olsun.